Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kırım serimizin final bölümü yani 5. bölümüyle karşınızdayım. Artık İsveç Savaşı'na hazırız. Büyük bir ordu toparladık ve bu ordu sonucunda İsveç'i de alacağımızı düşünüyorum. Bakalım bu savaşta kim kazanacak? Video öncesinde Çağatay'ı aldım. Sonra kim aldım? Yani Ryazan'da Altın Ordu vardı şurada biliyorsunuz. Oraları almış olduk. En doğudan ilerlemeye başlıyorum ki buradan geç yokmuş. Ordularımızı ilerletmeye başlıyoruz ve yani bizim için zor mu bilmiyorum pek ama böyle çok da zorlanabileceğimiz bir savaş olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Bunu da görmüş olacağız. Buraya gönderme aslında ya. Bakalım İsveç'in bu cephede hiçbir ordusu yoktu diye biliyoruz ve bu ordusunun olmayış sürecinde ordu basmış mı hiç bilmiyorum ama bakacağız abi. Ordularımızı şöyle ilerletelim ki Perm'le de bir savaş halinde olacağız. İsveç'in vassalı Perm. Ordularımızı şöyle hızlı bir şekilde ilerletelim. Sen de şöyle gel reis. Sen şöyle. Ki bir de çıkartma atacağız. Hareket puanımız yeterse tabii. Yeter herhalde ya. Yeter yeter. Şöyle ordularımızı ilerletelim ki hareket puanımız da yetiyor. Şuraya 31 binlik. Bir de şurada bir şey var. Hemen oraya da bir 18 binlik ordu gönderelim. Onun dışında St. Petersburg'a ordu göndermeye gerek var mı? Şöyle bir 30 binlik bir ordu da oraya gönderelim. Onun dışında bakıyorum. Tamam, çıkartma atılacak herhangi bir yer yok gibi gözüküyor. Büyük bir orduyu aslında şuraya göndermek istiyorum. 120 binlik orduyu da başkente bakalım ordusu var mı bilmiyorum ama pek yok gibiydi. Devam. Oo. Oo. O ne lan? Orada 50-60 binlik bir ordusu var. Hayırdır kardeş? He? O ne lan harbiden? Niye orada o kadar ordusu vardı bu adamın? İyi Allah'tan. Batı'da pek bir ordusu yok gibi gözüküyor. Şöyle bir devam edelim. Adalarda var. Başkentte az. Oğlum adamın başkentte o kadar ordusu yok. Yani ilginç. Ben buraya ordu göndermedim ya. Değişik abi. Harbiden değişik. Neyse. Şimdi Perm'e ilerleyeceğim. Bu cepheden de ilerleyelim. Onun dışında şurayı bir alalım hemen. Doğu cephesini bir bitirelim. Önemli çünkü. Doğu cephesini halletmeden hiçbir işe girmeyelim. Çünkü bir yerden açık verirsek sıkıntı yaşarız diye düşünüyorum. Tamam, Doğu'yu hallettik gibi. Burada ikiye böleceğiz orduyu. Bir sonraki seri hala kararsızım. Ama Memlük falan olabilir ya. Bakalım.
Şöyle ordularımızı artık ilerletmeye devam edelim Perm'de savaşta. Hani bu savaşı da aldığımız gibi yani dünyanın anasını ağlatmış olacağız abi. Dünyanın harbiden anasını ağlatmış olacağız. Hiçbir sıkıntı yaşamadan devam edeceğiz. Şimdi bazı yerlerde beklenilebilir abi. Yani beklenilebilir mi? Beklenilebilir ama ben yine de bir ilerleme derdine girmek istiyorum açıkçası. Şuraya da 24 binlik, okey. Şimdi İsveç'teki ordumuz çok güzel bir şekilde yayılmış oldu. Buradaki orduyu direkt şuraya bir çıkartma atalım diye düşünüyorum. 18 binlik ordumuzu oraya alırsa güneye ilerleriz rahat bir şekilde. Burayı ikiye bölüyorum. Ya da az bir ordu böl. Hatta biraz daha böl çünkü İsveç'in kuzeyinde pek bir ordu olacağını düşünmüyorum açıkçası. Her bir taraftan kuşattık. Önemli olan Rusya cephesiydi. Rusya cephesindeki 70 binlik bir orduyu indirdiğimize göre artık ordusunun olacağını da fazla bir şekilde düşünmüyorum. Hani varsa da ekonomik anlamda zarar göreceği için ordusunu ters etme yoluna ilerleyebilir. Ya da asiler falan da çıkabilir. Her şey yolunda gidiyor şu anlık. Her şey istediğimiz gibi diyor. Evet, mükemmel. Evet, şu Perm'i de bir yok edelim abi. Perm'i de yok edelim. Şu 70 binlik ordu burayı gayet rahat bir şekilde götüreceğini düşünüyorum açıkçası. Ordumuzu güneyden de çekelim ki buraları ultimatom yoluyla alacağız sizlerle. Aa, Litvanya ne yapıyorsun lan? Litvanya da buradaymış ya. Zamanında savaştığımız, zamanında gözdağı veren Litvanya önümüze yok olma sürecinde. Vay be. Vay be aga. Bu adam bize askeri erişim izni vermez. Hatta şuradaki orduyu da şuraya çek. Tamam. Doğu cephesi bitti mi? Yok, daha bitmemiş. Ben bitti sanıyordum ama bitmemiş maalesef. Şöyle Doğu cephesinde de hani orada olmaz oğlum burada. Adamın nüfusu 5000 zaten buranın. Tamam, okey. Hemen burayı da halledelim. Ordularını görüyoruz. 69 binlik ordumuz da şuraya gelsin. 100 binlik ordumuz böyle. Saint Petersburg'a çıkartma atalım mı? Ya da buraya mı atsak? Yani şu cepheye atabiliriz abi aslında. Saint Petersburg'a da bir giriş olsun. Saldırı emri verelim. Şu 22 binlik ordu şuraya gelsin. 18 binlik ordumuz oraya saldırıyor. Buradan geçiş yokmuş. Okey. Sen de böyle gel reisim. Sen de şöyle gir. Sen ikiye bölün. Şimdi bakıyorum göndermediğimiz yerler var mı ki var. Hemen gönderelim. Burayı ikiye bölmek istiyorum. Açıkçası burada pek bir ordu olacağını düşünmüyorum. 18 binlik bir nüfus var. Tamam. Tamam, her yeri gönderdik değil mi? Yanlış görmediysem. Tamam. Perm bu turda bitecek abi.
Sadece bir ay içerisinde büyük bir bölümünü almış olduk İsveç'in. İçinden geçtik açıkçası. Biraz mütevazı olamayacağım bu konuda. İçinden geçtik. Mis gibi ilerliyoruz ha. Oh, elimizi kolumuzu sallaya sallaya hocam. Elimizi kolumuzu sallaya sallaya ilerliyorum. Orduyu ben nereye gönderdim anasını? Gelsene reisime. Şurayı da alalım bir. 67 binlik ordu da şöyle gelsin. Burayı da aldık. Gel hocam sen de şuralara çık. Sen şöyle İsveç'in burayı da al. Hemen kuzeyden de bir saldırı gerçekleştirelim. Bu Avusturya mıydı, yanlış mı gördüm? Avusturya'nın burada ne işi var aga? Avusturya kendi bölgesinde yok lan. Vay anasını ya. Ha, burada bitmiş. Tamam. Burası tek toprak mı? Okey. Ne olur ne olmaz diye orduyu tam anlamıyla gönderiyorum. Tamam. Şimdi şuradaki ordularda bir tekrar çağıralım da. Abi acaba bu askeri işi mi? Tamam, vermez. Hani verir merir aradan kaynarlar. Sonra başımıza iş almayalım ya. Uğraştırmayalım yani kendimizi. Oradan bir çıkartma atıyoruz zaten. Devam. Şurayı ikiye böleceğim. Belki alamayız, belki alırız. Herhangi bir fikrim yok ama bakalım. Her şey istediğimiz gibi gitti lan. Zamanımız olursa da abi Osmanlı'yı biraz toparlayacağız. Yani Arabistan'ı toparlayacağım. Kutsal toprakları. Onun dışında sonra da sonlandırırız diye düşünüyorum. Ki İsveç'in de sonuna doğru gelmiş bulunmaktayız. Şurayı da unutmayalım. Buradan buraya geçiş vardı. Doğu cephesi tamamıyla bitti değil mi? Aga. Burada da Avusturya var lan. Neyse. Doğu cephesi de bitti. Her şey güzel. Orada da bir toprağı kaldı. İsveç'in güneyi kaldı. Tamam. Mis gibi oğlum, şuna bir bakar mısın? Abi Osmanlı da o sırada Akkoyunlar falan alsın ya. Ya aga aramızda kötü senle vassalız ama yani al şunları be abi. Abi şunları bir alın da kurtulalım ya. Bu nasıl bir Anadolu ya? Sene 2000'e geldik anasını, yeter lan. 2000 oldu oğlum. Vallahi la. Al oğlum onları ya. Yani ben anlamıyorum. Tamam. Şu anda her şey bitti dem bizim için. Norveç'te ultimatum alırız ya, belki bakarız. Şimdi bunları bir kere ultimatum yoluyla alacağız aga. Bunları şöyle hızlı bir şekilde şey yapalım.
Neyse ben bunları gönderirim ya. Şimdi barış anlaşmasına gidiyoruz. İsveç'in şurada mı toprağı varmış ya? Okey. Şöyle İsveç'le ve Permi'de ya tek seferde yine mi alamıyorum? Allah tövbe yarabbim. Oy oy. Şöyle alayım abi. Hatta dur ana direkt İsveç'ten bir güneyden girelim de. Yani diğer türlü ultimatum alırız. Önemli olan büyük bir bölümünü alayım da. Abi ne uğraştırdın ama ya. Vallahi ne uğraştırdın ya. Yani tek seferde ben niye alamıyorum burayı? Şöyle ana topraklarını, güçlü topraklarını alayım da abi. Yıldızımız var. Nereye alabiliyorum? Tamam. Gönder abi. Tamam, İsveç'in de pek bir şey kalmadı. Onu 40 tur sonra hallederiz. Şöyle eyalet talepten göndereyim. Ordumuz suda falan mı lan? Ben bir orduyu şöyle şuraya bir yere çekeyim. Buraya da bir ikmal kampı inşa edelim derken inşa etmişiz zaten. Orduyu şöyle bir başkente doğru ilerleteceğim ama öncesinde bir ikmal kampı olan yere inşa götürelim. Hatta buraya da inşa et. Aga. Şöyle de buraya da inşa et. Tamam, burada da ikmal kampımız olacak. Onun dışında tamam, her şey güzel abi. Her şey güzel. Şurada bir ikmal kampı inşa et. Okey. Şimdi göndermediğimiz yer bir bura kalmış. Moskova Knezli. Hemen zaten aramızda berbat yani. Adam, ben almasam adam bana savaş açacak resmen o derece. Venedik'le aramız %100'dü. Hala 100. Helal olsun lan, adam oyun başından. Bu ne abi? Adam Akkoyunlu'yu yenemiyor daha ya. Ben nasıl vassalıyım oğlum? Sanki benim vassalım oğlum bu adam ya. Vallahi bir değişik la. Bilmiyorum abi yani. Osmanlı'nın bu durumu ne olacaktı bilmiyorum biz olmasak. Şimdi kaç tur sonra şey yapacağız? Ona bir bakmak istiyorum. Daha 10 tur var. Okey. Asimilasyon işlemlerimizi yapalım hemen hızlı bir şekilde. Tamam, asimilasyon işlemleri bitti. 10 tur sonra da bir İsveç'e ultimatum yolunu gönderelim. Herhalde direkt kabul ederler diye düşünüyorum. Etmezse ordu basacağız mı? Abanacağız yine diyor. Oğlum ben neye bastım da olmuyor. Heh. Şimdi şöyle bir alalım. Bak kabul edersin etmezsin bilmem ama etmezsen senin gelmişini geçmişini başlatma bak. Yeter lan. Heh, şöyle. Heh, Allah'a şükür etti bari. Uğraşmayalım abi bir daha. Neye savaşacağım ben ya adamla. Tamamını almışım. Kaç bin eyaletimiz olmuş, yeter lan.
Hala asimilasyon işlemi var. Timur'daki niye asimilasyon işlemi azaldı lan? Neyse. Osmanlı ne yapmış abi? Yani Osmanlı'nın durum vahim ya. Harbi diyorum durum vahim bak. Gerçekten en azından bir Anadolu'yu toparla diyorum. Zor toparlıyor aga. Osmanlı'nın ekonomi de jort herhalde ya belli ki. Al abi ya. Şimdi ticaretle o aman aman. Venedik falan hayır kardeş. Hayır. Aman Venedik'e falan girmem. Venedik'e girmem abi. Biraz da altın gönder şuna. Bu Candar'ın ne işi var Atina'da ya? Var o Venedik'e bak lan. Candar'ın ne işi var lan Atina'da? Abi bize şöyle bir bakarsanız burayı şey yapamıyoruz. Moğolistan'ı toprak bütünlüğü açısından yapılabilir. Şöyle. Tamam, Moğolistan'ı da hallettik. Onun dışında Minecraft'a hiç girmeyeceğim. Gerek yok. Onun dışında Venedik'e de girmeyeceğiz. Serinin zaten sonuna geldik. Bir de Norveç'i mi alsak? Gerek var mı ya Norveç? Şöyle bir bakarsanız hocam. Yani Kırımanlı olarak biraz bayağı işlerinden geçtik ya. Norveç'i de alayım mı abi? Aramıza bir bakar mısın adamla ya? Adamla bir aramıza bak. Almayacağım lan Norveç'i. Alayım mı? Hadi. Canım çekti alayım. Haha. Bunu indir abi biraz. Ha şöyle. Oyunun bug'ını buldum lan. Değil mi? Şöyle Norveç'i de al abi. Şurada Norveç'in sanırım. Tamam şöyle. Norveç'i aldık mı yolumuza bakarız. Tamam, Norveç'i de aldık. Her şey güzel. Biraz da Osmanlı'yı toparlayalım. Hasankeyf'i niye almamış bu? Çıldırır ya. Harbiden adamı çıldırtır ya. Yani abicim adamı çıldırtırsın sen ya. Şöyle biraz daha yardım edeyim. Yani ben yardım ediyorum anca. Umman Savaşı'na ben gelmem aga. Git kendin hallet. Yeter herhalde ya. Değil mi? Bu kim? Osmanlı'nın ne işi var lan burada?
Osmanlı kimle savaşıyor? Karakoyunlu. Oo, Karakoyunlular da. Yani neredeyse artık. Aman. Abi bence bitirelim. Ne diyorsunuz? Bence bitirelim ya. Her şey güzel oldu. Bence her şey. Aa, şuradaki Avusturya'yı da alalım ya. Çok çirkin gözüküyor. Harbiden çok çirkin gözüküyor lan. Şunu iki eyaletini de al. Adamın iki eyaleti var. İki tane de şeyi var lan. Vassalı var. <laughs> Vay anasını. Kabul etmedi sandım yani. Tamam, her şey güzel abi. Mükemmel oldu. Tamam, mis. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kırım Hanlığı'nı da artık mükemmel bir hale getirdik. Başladığımız seride belki binlerce anca nüfusumuz vardı. 17 milyon nüfus ve yaklaşık 4 milyonluk bir ekonomiyle halletmiş olduk. Şöyle de bakarsanız görmüş olursunuz. Durum bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki soru ya Memlük ya Weimar. Bilmiyorum, bakacağım. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı beni desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir ve ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılımıza uyabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde, videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.